Sadece da uzun ya kendisi bir şey olduğunu anlatıyor Evet. Böyle gördükçe uz uzatısın geliyor. Saçları <laughs> bir kez sonra bir tekrar kestiriyorum yani mu? Hemen gel kaynağa. Ay hiç yapamam ben onu. Beyza yapıyor Beyza yapınca bir de fenalık geçiriyor. Fena var ya. Ver <laughs> Şeyleri ne? Ne o? İsmi neydi ya? Yani. Kaynak. Kaynakları. Ederdir, overall, ne kadar güzelmiş. Ne kadar güzel. Ne bir, bir, bir güzel. Ne önce başlıyor? Ne kadar güzel. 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 Ne kadar güzel yarın Perma'ya geleceğiz. Bileyim. Tamam. Hani ona göre programımı hazırlayayım. Ama sen pazar günlerim mi açık yedin? Pazar yani günleri yani. değiliz. Ben pazar günleri izin Annem, annem ben sizi gelmez. Ha. O zaman bir pazara. Tamam. Ona göre o zaman sen de bir boş olduğun zaman ben, ben, ben konuşayım annemin içine Tamam. Günü. O bana sordu dedi de istiyor. Yani böyle istiyorsa, Çok. İstiyorsa e, sen bana öyle dersin. Emre ben istiyor ben annem. Zaten daha önce yaptı daha önce kullanmıştı gençliğinde de. Evet. Şimdi saçları çok dökülüyor. O da böyle çölüksü hiç sevmez. Kabarık olsun. Saçları kısa zaten. Bir kadar bir şey. Bir kadar bir değil. Beyazdan iki kadar falan. Hiç sevmez. Saçını saçını, yani kısa saçlı. Onu diyorum. Bu kabarık durmasını seviyor. Zaten volüm olması için perma evet. en iyisi. Evet. O yüzden. Aynen. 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 Bunu söyleyeyim o zaman bir ona. Tamam, sen ben de. anne yaptıracak de, tamam. ben ona göre bir pazarımı, tamam. e, mesela işte bak, bu pazar müsait değilim, haftaya da Çanakkale'de olacağım. Tamam. Ondan tamam. sonraki pazara mesela organize edebiliriz. Ben sana derim ki pazartesi sızladı. Olabilir, belki belki şey olabilir. Da geldi, sen taştırma. Ben sana alo derim Haberleşin. bu pazar müsaitim derim. Evet. çünkü benim hafta içi çok zor. Ben hafta içi izin yapamıyorum. Ne bu doluyor? Sizin gibi aynı. <laughs> Düğünler mümler. Ne, ne iş yapıyorsun sen? Ben fotoğrafçıyım. Şey. Aa. O yüzden pazar günleri boşluğum var. Hı hı. Ya yani onda yani zor Değil, var. Senin pazar günü nasıl boşluğun var? Akşamları doluyor. Dükkan olarak pazar günleri genelde boş oluyor. Yani i̇ki şubemiz var. Hı. Bir dış çekim yok o zaman. Dış çekim fazla hafta sonu almıyor. Bir de hafta içi. Hafta sonu çünkü düğünler oluyor. 7-8 tane düğün oluyor. Onlarla... Bitmiyor. Büyük hani daha görüyorsunuz. O yüzden akşamları doluyuz ama gündüzleri bir şey, o kadar dolu o olmuyor. Ben de o dolu olmayan de şeydi. Onda pazar günü mü? Belki. Evet. Belki kışa evet. dönünce bir haftayı çok döner ama kışa kadar da olmaz bizler. Benim var. Çok güzel ya. Ben çok seviyorum. çok sevdiğim makyajıma aşağıda var. çok hoparlığı bir Duruyor, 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 duruyor. Şey yapıyor. Gerçekten bak çok böyle ileride çok büyük bir yerlere geldiğini düşünüyorum ben yani. <laughs> <tarzıyorum. Gerçekten. Ama, gülüyor> de. Bunu <bir> <laughs> evet, <laughs> şey. evet. da şey biz <laughs> şey de istemeye de mükemmel Biraz çekebilir misin? seni? Çekerler Haydi bir çek aşkım Beni herkes duymuştu. <laughs> beni de çek. Güzeldi, herkese gizliniz. Ben de çekebilirim biraz. Büyük ben de çok güzel i̇şte, Tatlı Tarak var, bir önceki çekmecelere Ben de bu aileme döndüm Tatlı Tarak. Biraz saçlarım. Ya benim bütün şey söyleyeceğim. Haber ver. Serinin devamını videolara şey videoda